Feri Cansel, 7 Temmuz 1944'te Kıbrıs'ın Lefkoşa şehrinde doğdu. Asıl adı Feriha'dır. O dönem Lefkoşa'da karma eğitim veren tek okul olan Atatürk Ortaokulu'nda okudu. Gençliğini üzerinde savaş bulutlarının dolaşmaya başladığı Kıbrıs'ta yaşadı. Erken yaşta kendisinden 15 yaş büyük bir erkekle evlendirildi. İngiltere'de Hairdressing School'da okuyan Feri Cansel, Londra'da okuldan sonra bir süre kuaförde manikür ve pedikür yaparak çalıştı ve İngiliz vatandaşlığına geçti. Genç yaşta yaptığı evliliğinden 19 yaşındayken 23 Mart 1963'te kızı İlter dünyaya geldi. Kızı İlter sonraki yıllarda adını Zümrüt olarak değiştirdi ve annesi gibi oyunculuk kariyerini seçti. Hababam Sınıfı 9 Doğuruyor, Tele Kızlar gibi filmlerde oyunculuk yaptı. 60'lı yıllarda herkes Avrupa'ya gitmenin derdiyle tutuşurken Feri Cansel İngiltere'den bir Türkiye bileti aldı. Turist vizesiyle geldiği Türkiye'de çalışma ve oturma izni olmadığı için Cansel'in yalnızca 6 ay vakti vardı. Soluğu İstanbul'da dansözlük yapan Kıbrıslı arkadaşının yanında aldı ve birlikte Pangaltı semtinde bir ev tuttu. 1964 yılında Taksim'deki Parisien Kulüp'te kaçak olarak servis hostesi olarak çalışmaya başladı. Fiziği ve güzelliğiyle bakana bir daha baktıran Kıbrıslı Feri Cansel, striptiz yıldızlığına kadar ilerledi. O dönem İngiliz vatandaşı Kıbrıslı Feri Cansel de İranlı oyuncu Cihangir Gaffari de kaçak olarak çalışıyor konumundaydılar. Dönemin emniyet müdürü bu iki oyuncu için Cihangir Gaffari ile Feri Cansel 5682 sayılı kanun hükümleri dahilinde Türkiye'de icrayı sanat etmektedirler. Çalışma müsaadeleri yenilenmezse, zararlı faaliyetlerde bulundukları tespit edilirse, bu şekilde hareket eden diğer yabancılar gibi her ikisi de yurt dışına çıkarılırlar ve tahmin ederim bir daha Türkiye'ye kolay kolay dönemezler, açıklaması yaptı. Feri Cansel mecburen 1971 yılında bir apartman kapıcısı Yusuf İzzettin Tuzcu ile Feriha Tuzcu adıyla Beyoğlu Evlendirme Dairesi'nde formalite evliliği yaptı. Kıyılan nikahla Feriha Tuzcu adını alarak Türk vatandaşlığını elde etti. Tuzcu'dan 3 ay sonra şiddetli geçimsizlik gerekçesiyle boşandı.
Gazinolarda da şarkıcılık yaptı. Yıldızının parlayacağı belliydi. Burada güzelliği ile birçok kişinin ilgisini çekerek 1964'te Ahmet Mekin'in başrolde oynadığı Kan ve Gurur adlı filmde rol aldı. 1967 yılında Sadri Alışık ve Filiz Akın'ın oynadığı Bekar Odası sinema filminde Leyla Oral karakterini canlandıran Feri Cansel, 1968'de Tanju Korel ve Türkiye Güzel Nebahat Çehre'nin oynadığı Dev Adam filminde rol aldı. 67'de yönetmenliğini Türker İnanoğlu'nun yaptığı ve başrollerde Selda Alkor, Ekrem Bora ve Selma Güner'in oynadığı Evlat Uğruna adlı filmde oynadı. 69'da Yılmaz Güney'in yazıp yönettiği Bir Çirkin Adam filminde Yılmaz Güney ile başrolde oynarken Hayati Hamzaoğlu, Süleyman Turan, Nebahat Çehre de filmde oynadı. Çirkin Kral Yılmaz Güney'e aşık oldu. Feri Cansel, Yılmaz Güney ile evlilik hayalleri kurarken terk edildi. Bir Çirkin Adam filmindeki rolünden sonra Yeşilçam'ın en çok aranan oyuncularından biri oldu. 60'lı ve 70'li yıllarda günün koşullarına uygun piyasa filmlerinde rol aldıktan sonra ismini 70'lerde malum filmlerle duyurdu. Zerrin Egeliler, Arzu Okay, Zerrin Doğan, Figen Han ve Mine Mutlu'nun ardından en büyük yıldızlardan biri oldu. Kariyerine önce daha normal filmler ile başladı. 70'li yıllarda malum film furyasına Feri Cansel de katıldı. Aydemir Akbaş, Salih Güney, Ali Poyrazoğlu, Yılmaz Köksal ve Behçet Nacar gibi isimlerle birçok filmde rol aldı. Lisede erkeklerle boks maçı yapardı. Erkeksi tavırları, küfrün eksik olmadığı konuşma tarzı ile dikkat çekti ve bu tarzı nedeniyle Sylvia Kristel'in oynadığı dünyaca ünlü Emanuel serisine gönderme yapacak biçimde Kasımpaşalı Emanuel lakabını aldı. Sadri Alışık'la çektiği sinema filmleriyle şöhretini artıran Cansel mesleğinden asla utanmamış, aksine malum film dönemi içinde şu cümleleri etmişti. Çıplak dünyanın her yerinde var. Almanya'da şakır şakır muamele filmleri oynuyor. Soyunmayanlar benden ya da benim gibi soyunan arkadaşlarımdan daha iyi oyuncu mu? Hiçbirimiz teşhir hastası değiliz. Ne var ki senaryo öyle gerektirdiği, seyirci de öyle istediği için soyunuyoruz. 74 yılında geçirdiği bir trafik kazasından sonra yapılan sağlık muayenesi sonrasında Feri Cansel göğüs kanserine yakalanma korkusuna kapıldı. Bu yüzden de göğüslerindeki silikonları çıkartmak zorunda kalmıştı. Böylece de ünlü göğüsleri küçülüp doğal halini aldı. Sinema oyunculuğunun yanında şan dersleri alıp şarkıcı olarak dönemin modasına uyarak gazinolarda şarkıcı olarak da çalıştı.
Ankara'nın önde gelen ailelerinden birinin oğlu olan iş adamı Yusuf Tereyağoğlu'nun dikkatini çekti. 76'da ünlü iş adamı Yusuf Tereyağlıoğlu ile evlenen Feri Cansel, 3 yıl kadar sürdürdüğü evliliğini 79 yılında boşanarak sonlandırdı. 79'da konser için gittiği İzmir'de tanıştığı ticaretle uğraşan Kemal Melih Ük'e aşık oldu. Melih Ük İzmir'deki işlerini İstanbul'a taşıdı ve burada birlikte yaşamaya başladılar. Moda semtinde Zümrüt adını verdikleri bir market açtılar. Her seferinde olduğu gibi bu kez gerçek aşkı bulduğuna inanıyordu Feri. Ancak Melih Ük evliydi, ilişkileri de inişli çıkışlıydı. Kızı Zümrüt dahil birçok arkadaşı Feri Cansel'le Melih Ük'ün birbirini çok sevdiğini söylüyordu. 83'te gazinolarda şarkı söyleyerek hayatını kazanıyordu. Ağustos ayında Bursa Köşk Gazinosu'nda program yapmak için 13 milyon liraya anlaştı. 1 Eylül akşamı Cihangir Akyol sokaktaki evinde hazırlıklarını yaptı, sabah Bursa'ya gidecekti. Evde kızı Zümrüt, arkadaşları Pakize Songül Hay ve Seyfi Dursunoğlu ile birlikte oturmuş sohbet ediyordu. Geç saatlerde eve Melih Ük geldi, sarhoştu. Feri Cansel'in kızı Zümrüt o geceyi şöyle anlatıyor. Annem bazı şahsi eşyalarını almak için gelen Melih'le tartışırken ben odamdan çıktım. Annem ağlıyordu. Bir ara içeri girdim. Melih'in elinde tabanca vardı. Önce şakayla annemi korkuttuğunu sanmıştım. Silah sesleriyle içeri tekrar girdiğimde annemin duvara sürtünerek yere düştüğünü gördüm. Tekrar tabanca patladı ve şuursuzca annemin üzerine kapandığımı hatırlıyorum. Bu ara namludan çıkan kurşunlardan biri alnımı sıyırarak geçmişti. Feri Cansel, 2 Eylül 83'te bir süredir birlikte yaşadığı sevgilisi Kemal Melih Ük tarafından başından kurşunlanmıştı. Çığlıkları duyan apartmanın kapıcısı Halis Kaymak hemen daireye koştu. Melih Ük kayıplara karışmıştı. Feri Cansel hala hayattaydı. Halis Kaymak ve diğer komşuları tarafından Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak kurtarılamadı. 2 Eylül 83'ün ilk saatlerinde Feri Cansel hayata gözlerini yumdu. Feri Cansel'in cüzdanından Melih Ük'ün 3 yaşındaki çocukluk resmi çıktı. Melih Ük'ün neden bunu yaptığına ilişkin rivayetler muhtelif. Kıskançlık yüzünden diyen de oldu, Moda'daki market battığı için araları bozuldu diyen de.
Feri Cansel'in cenaze namazı 6 Eylül 83'te Şişli Camii'nde kılındı. Ekrem Bora, Mine Soley, Mine Mutlu, Serdar Gökhan, Turgut Özatay, Önder Somer ve Serpil Örümcer gibi isimlerin yer aldığı az sayıda dostu gelmişti son yolculuğuna uğurlamaya. Yakınları aralarında topladığı parayla cenazesini Kıbrıs'a gönderdiler. Lefkoşa mezarlığında sessizce toprağa verildi. Olaydan 2 gün sonra Kemal Melih Ük Moda semtinde sokakta yakalandı. Karakolda Feri'nin kendisini kovmak için silahı eline aldığını, bu sırada yaşanan karmaşada silahın ateş aldığını ve pişman olduğunu söyledi. Dava yaklaşık bir yıl sürdü. 8 Kasım 84'te görülen son duruşmada Kemal Melih Ük 15 yıl 10 ay hapis cezasına çarptırıldı. 7 yıl cezaevinde kaldıktan sonra aftan yararlanarak salıverildi. Feri Cansel 39 yıllık hayatına 140'ın üzerinde film sığdırdı. Feri Cansel'in bazı önemli filmleri şunlardır: Nilgün, Belanın Yedi Türlüsü, Bir Çirkin Adam, Malkoçoğlu Akıncılar Geliyor, Malkoçoğlu Cem Sultan, Turist Ömer Arabistan'da, Turist Ömer Yamyamlar Arasında, Ali Baba ve Kırk Haramiler, Kırk Yalan Memiş ve Estergon Kalesi, Kara Murat Ölüm Emri. Son olarak 82 yılında Gökhan Güney'in Gözüm Gibi Sevdim adlı filminde oynadı. Videomuzu beğendiyseniz videoların devamı gelmesi için sizlerden kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz.